Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz piyasada en çok değer gören kripto paralar. Son yıllarda en büyük yatırım aracı olarak görülen kripto paralar büyük ilgi görmekte. Biraz birikimi olan parasını kripto para borsasında değerlendiriyor. Peki bu ne kadar güvenli veya riskli, onu zaman gösterir. İşte günümüzde en çok tercih edilen kripto paralar ve onların borsa değerleri. Kripto para bir yılda %304.4 değer kazanmış ve bu yıl fiyatı 960 dolar civarında. 503.5 yükselen kripto para 255 dolar civarında işlem görmekte. Ripple son bir yılda %579.8 değerlendirilmiş ve borsada 1.30 dolar civarında işlem görüyor. Bitcoin dünyada en çok işlem yapılan kripto para. Son bir yılda %686.1 değerlendirilmiş. 1.100 değerlendirilen kripto para piyasanın en önemli coinlerinden biri olarak yatırımcısının yüzünü güldürüyor. Binance Coin son bir yılda %3.158 civarında yatırımcılarını kazandırmış. Aynı zamanda 80 milyon dolar piyasa değeriyle piyasada yerini koruyor. Kripto para bir yılda %3.254 civarında artış göstermiş. 38 milyon dolar işlem hacmiyle yatırımcıların ilgi odağı olmuş durumda. Elon Musk'ın mecazi anlamda oyuncak ettiği coin kendisi. Son bir yılda %561.2 civarında işlem görmüş. Bu yüzden bu yıl en çok tercih edilen coin oldu. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.